You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You're in trouble deep.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hep söylüyordunuz bana motosiklet testi çek, motosiklet bitti mi, abi aramı verdin, bitirdin mi? Hayır arkadaşlar, sadece otomobilden fazla vakit kalmamıştı. Motosiklet kullanmayı da çok seviyorum. Öğreniyorum her zaman. Zaten motocross videosu da koyduk yakın zamanda. Bugün de şu arkamdaki güzelliği tanıyacağız hep beraber. Moto Guzzi V üç Carbon Dark Edition. Limitli üretim bir motosiklet. bin dokuz yüz yirmi bir adet üretilmiş çünkü marka bin dokuz yüz yirmi bir yılında kuruluyor, ona ithafen. Bizimki de altı yüz altmış üçüncü. İstiyorsanız ben kaskımı takayım, anlatmaya başlayayım, sonra keyfini çıkaralım bu güzel yollarda. Hissettiklerimi anlatayım. Başlayalım o zaman. Evet, hadi bakalım başlayalım. Nedir Moto Guzzi V üç Carbon? Bu üçüncü nesil. Bu motor arkadaşlar elli yıldır üretiliyor ve bu markanın en çok satan modeli. Aslında giriş seviyesi bir model diyebiliriz ama tabii yarışlarla zamanında kendini kanıtlamış. ellili yıllarda, altmışlı yıllarda yarışlar kazanmış ve İtalyan efsanevi marka. İtalyan'ı seviyoruz bak. Saf motosiklet. Şu arka lastiği biraz daha kalın olsaymış daha da böyle dolu dolu duracak. Ön güzel de yüz otuz seksen on yedi Sport Demon Pirelli. Valla hani daha tabii motor tecrübem çok öyle aşırı değil ama bizim orada kaygan yerler var. Daha önce mesela Brixton'la falan döndüğüm böyle fırt fırt arkasının oynadığı yerde bunda daha az oynadı. Daha iyi diyebilirim bu lastikler. Ama tabii öyle çok da motosiklet uzmanı değilim yani, biliyorsunuz. Ya ben bunu şey gibi algılıyorum. Resto mod. Eski nesile yeni nesil şeyler takmışsın. Güzel Brembo'ları takmışsın. Ama hala geleneklerini, o otentikliğini koruyorsun. Hava soğutmalı bir makinen var. yedi yüz kırk dört C C'lik elli iki beygirlik hava soğutmalı. Bak sev bunları bak. Bak tabii sıcak şu an, çok sevme ama harikalar ya. Şaft aktarmalı bir motor, altı ileri vites ve karbon detaylar tabii. Yani şu detayları izlemek, yani şu Brembo'lar üç yüz on milim dört pistonlu Brembo'lar bayağı iyi duruyor. Bütün gücümle sıkıyorum, zank diye duruyor vallahi motor. Onu yolda zaten gösteririm. Ya çok keyif aldım. Böyle motor kullandığını hissediyorsun. He tabii bu şey, uzun yola gidilir mi? Gidilmez abi. Bu böyle tadını çıkarma motoru. Bu biz nasıl B segmenti hot hatch'ler dağ yolunda fıtı fıtı gazla. Bu da abi böyle bu yollarda tatlı tatlı gideceksin. Ya ben ondan çok keyif aldım bu motor ama yüz yirmiden sonra rüzgarı zaten o kadar yiyorsun ki. Ama yüksek Sürat stabilitesi güzel. yüz seksen falan yapıyorsun. yüz seksenle yattığında götü başı oynamıyor. Güven verdi yani o bakımdan. Hoşuma gitti. Detaylar, işçilikler. Bak bu bize özel Alcantara dikişli. Depo kapağının güzelliğine bak. Çok güzel böyle. Aman düşürmeyeyim, alüminyum. İnce işçilik çok güzel. yirmi iki litre bir depo var. Bayağı hayvani bir depo yani. Motosiklet depodan oluşuyor. yetmiş yedi santimlik bir sele yüksekliği var. Kısa boylu adam bile rahatça bu motoru kullanır. Böyle hemen zaten hop diye oturuyorsun. Hakimsin motora. Sürüş pozisyonu da şöyle hafif eğik falan. Yani kendini güzel hissediyorsun bu motorda. Old school. Kayaba amortisörlerimiz var. Buradan preload'unu, yani sürücü ağırlığına göre buradaki tansiyonu ayarlayabiliyorsun. Bu tabi sahibi olduğun zaman yapacağın bir şey. Kilona göre yapacağın bir özellik. Önde de Kayaba. Bunun Racer modeli var. Onda Öhlins geliyor arkada. O da tabi Öhlins'i severiz, merak ederim. Hatta bir tık da bundan ucuz. Tabi burada karbon detaylarımız, Moto Guzzi'nin logosu. Farlar zayıf. Keşke bir mesela bir modelinde led geliyor. LED'lisini takarım ben. Bu hani çok geleneksel, aydınlatması da zayıf. Şurada karbon detayımız var. Şöyle çamurluk full karbon. Aa bak onu göstereyim. Şöyle. Bak full karbon. Zıt. Burada lastik basınçlarımız var. iki buçuk bar. Yüklüyken iki altı demiş. Bu da Alcantara koltuğun örtüsü. Burada sigortalar falan var. Şurada hava filtresi olacak. Ya motosikleti seviyorum. Böyle saf. Hani bu kadar işte. Yani bir şey yok yani, <laughs> anladın mı? Onun için böyle makine kullandığını hissediyorsun. Motosikletin hep derim ya, böyle en dandik arabayla en dandik motosikleti getir. Motosiklet kat ve kat zevklidir kullanımı. Bir de böyle güzel bir makinen oldu mu altında hayli hayli zevkli. Hadi bakalım çıkalım yola ya. Fazla konuştuk. Yolda hissettirdiklerini anlatayım biraz. Bu işin tadını çıkaran, yeni yeni öğrenen bir kardeşiniz olarak size anlatayım.
Özlemiş misin motoru?
Özlemişim ya.
<laughs>
Motor zevkli. Alışıyoruz ufak ufak.
Gören herkes bana soruyor. Sinan abi motor çekmiyor mu? Motor gelsin, motor gelsin.
Çekiyoruz işte. Zevkli.
Niye?
Ama tabii araba kadar bilmiyoruz yani. Öğreniyoruz ufak ufak. Görüşürüz.
Hadi bekliyoruz.
Tabii bu yeni nesil bir motor olduğu için çekiş kontrolü var. A B S'si var. İşte marş. Yalnız motoru boşa almak gerçekten zor. Boşunu bulmak zor. Ama vites geçişleri tıkır tıkır. Hiç sıcaklık vermiyor trafikte falan. Enteresan çünkü daha önce V seksen beş T T'de kullanmıştım. O biraz fırın gibiydi. Bu gayet iyi. Modlarımız var. Dış sıcaklık, saat, çekiş kontrolün kaçıncı derecede olduğu, toplam kilometre, senin yaptığın kilometre, kullanma süren, ortalama süratin, ortalama yakıtın, anlık yakıt. Bu gayet güzel, faydalı. İşte burada farlarımız, sinyallerimiz, kornamız. Bunlar bildiğin yani ekstra bir şey yok. Ama frenler güzel ha. Hadi çıkalım yola.
Vites göstergesi olması çok güzel. Selesi falan çok rahat ya motorun. Çok zevkli. Buralarda böyle dizlerinle sıkıştırması rahat depoyu. Onu güzel yapmışlar. Böyle bu güzel havada yirmi dört derece kullanması gayet keyifli bir makina. Bir de push rodlu bir motor. O tiki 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 sesi duyuyorsun subapların. Ama ses de çok iyi bak. Frenlere bak. Bak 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 nasıl duruyor, gördün mü? Bayağı bütün gücümle asılıyorum ha. Frenler bayağı iyi. A B S de çok iyi çalışıyor. Kokusu geldi frenin. Burası kaygan, dikkat etmek lazım. Buralarda çok büyük keyif böyle motorlar kullanmak. Çok güçlü de değil, elli iki beygir. Çekiş kontrolü var. Hani bir şeyi hatalı yaparsan hemen çekiş kontrol devreye giriyor. Vitesler, oturuş pozisyonu falan tam old school. Böyle hızlı gittiğin zaman kapanman lazım. Aslında ideal sürüş pozisyonu da böyle dizlerinle sıkıştırdığında illa bir çömelmen lazım. Hani uzun yolda falan tabii ki yorar bunlar adamı. O alt devirlerdeki gulu gulu sesi çok hoş. Süspansiyonları tatlı sert. Böyle sektirtmiyor seni engebelerde. altı bin iki yüz çeviriyor. Yani devirsiz bir motor. dört bin dokuz yüzde de altmış tork veriyor. Torku fena değil. Ama işte yüz yirmiden sonra üstünde durmak zor.
Frenler bayağı iyi ya. Frenler direkt duruyor yani makine. Kontrolü kolay. Yani ağırlık merk böyle motorun ortasında gibisin. Hani böyle manevraları falan zaten dizlerinle sıkıştırıyorsun, direkt kontra, hop güzel dönüyor yani. Tabii böyle hardcore gazlamadım. Daha o seviyelerde değilim ama hani buralarda bana keyif verdi motor. Önemli olan da o zaten. Ya vitesler çok güzel. Hiç karışmadı, hiç tereddüt etmedim. Direkt bak. Bam. Tık. Tık. Bu yollarda böyle fıtı fıtı gitmek çok zevkli. sıfır yüz herhalde böyle altı saniyeler falan. Instagram'da sormuştunuz yüz elli yüz altmışla nasıl stabilitesi? Vallahi ben beğendim. Yani yüz seksen de yaptım. Tedirgin etmedi. E tabii o süratlerde öyle çok kullanılacak bir motor değil ama bence hani ben kullanamıyorum en azından. Frenlere bak. Çok iyi ya frenler. Çok güven veriyor. İtalyan işte. İyi hissettiriyor abi makine. Allah, krater var orada. Amortisörler falan da kendine iyi hissettiriyor.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bak şimdi at elli ile gidiyorum. Tam güç fren yapacağım. Baksana çat diye durduruyor vallahi. Frenler hoşuma gitti.
Bir de en son motocross'a gittim ya. O çok e, faydalı oldu sürüş için. Hakimiyet için. Bayağı hoşuma gidiyor. Yani daha güvenli biniyorsun. Onun için herkese tavsiye ederim. İki teker de ayrı zevk. Naked tarz motor benim en sevdiğim tarz motordur ama tabii kullandıkça da anlıyorsun. Hani uzun yol ya da yüksek süratte biraz eziyet ama böyle yüz otuz yüz kırklara kadar bu motorlar acayip zevkli. İtalyan olduğundan mıdır nedir? Ayrı bir anlaştık Moto Guzzi ile. Güç aktarımı çok yumuşak, pürüzsüz. Smooth'un Türkçe karşılığı yani pürüzsüz ama tabii buralarda ya işte şu çim kokusu geliyor ya. Motosiklet kullanmak bu ya. Böyle tıkı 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 ses geliyor. Yükteyken de çok hoş sesi. Diyeceksin abi her şey güzel. Kaç yakıyor? yedi yüz kırk dört C C. Bak biz işte gazladık ettik biraz. Buraya sakin geldim. dört altı idi ortalama. Şimdi işte bu gazlamalarla falan dört dokuz olmuş. Yani bayağı da az yakıyor. Ee, ben bu kadar az yakmasını beklemiyordum. Ee, en azından beş altıları bulur diyordum böyle biraz gazlamayla. Otobanda da yüz yirmi yüz otuz geldim yani böyle kapandım. Biraz zor tabii o süratlerde gitmek ama zevkli. Keyifli bir motor ya. Moto Guzzi'ciler yazsın bana. E, aldığınız keyfi anlatın. Diğer motorlarla farklarını anlatın. E, tabii ki bu pahalı bir motor. E, ne kadar diyeceksin? Bu motor arkadaşlar yüz iki bin lira. Bunun Racer'ı bile doksan beş bin falan. Bu en pahalısı. Karbon ve Limited Edition olduğu için altı yüz altmış üç tane üretilmiş. Burada da yazıyor bak. Çok keyifli bir motor. Yani yüz bin lira tabii ki hani uçuk bir rakam. Bu nasıl biliyor musunuz? Bizim Fiat beş yüz Abarth. Ne vardır başka böyle bizim araba? Hani pahalı, çok pahalıdır ama niş bir otomobildir. Kitlesi, e, azdır. Smart. Ha, smart diyebiliriz buna.
Böyle o, o tarz bir kitlenin alacağı bir motosiklet. Tarz bir motosiklet. Bir e, tarihi var, geçmişi var. E, bir otantikliği var. E bu da böyle eskiyi yaşatıyor size yani. Sanki o yıllarda motosiklete biniyormuşsun gibi hissediyorsun. Bir de bunun modası, aksesuarları, şunlar bunlar. Keyifli yani. Frenler çok iyi. Daha ne olsun? Yani motosiklet işte. Saf motosiklet. Mekanik motosiklet. Ki onun üstüne yenilikleri de var. A B S'si, traction'ı, hani güvenliği de var. E daha ne istiyorsun? Çok hızlı da değil ama e, çoğu kişiye yeter. Yani e, viraja da giriyor, gayet güvenli. Daha ne istiyorsun? Yani benim çoğu şeyimi karşılıyor. Ha, uzun yola gitmez tabii ama tam benim sevdiğim tarz motosikletler bunlar. Ee, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne alırdınız? Ya yüz bin liraya alacak çok şey var tabii ama ee, bunu alır mıydınız? Merak ediyorum. Yani benim bir başka motorum olsaydı, motor koleksiyoneri gibi olsaydım bu motor benim garajımda olurdu. Bayağı hoşuma gitti. Trend Motor'a da teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ben böyle eve ufak ufak gideyim. Çok keyif aldım valla. Ağzım kulaklarımda. Ee, yarın teslim edeceğim. Teslim etmeden önce yine sabah çıkıp turlayacağım. Çok keyifli çünkü. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Motosiklet içeriklerinin devamını istiyorsanız da bana yazın. Abi şunu çek, bunu çek diye. Daha ulaşılabilir halk modellerini de çekeceğim. Scooterları da çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.